Ameliyatsız tedavi derken neyi kastediyoruz?
Yaz döneminde varis tedavisi yapılır mı?
Histerektomi dediğimiz rahimin alınması gibi bir şansımız yok. O yüzden rahmi korumak zorundayız.
Kadınca TV'de yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz girişimsel radyoloji ve medikal estetik uzmanı uzman doktor Ömür Gencel. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün biraz daha değişik bir konudan bahsedeceğiz. Daha önceki konukluklarınızdan biraz daha farklı. Girişimsel radyoloji aslında ameliyatsız tanı ve tedavi demek. Ameliyatsız tedavi derken neyi kastediyoruz?
Aslında girişimsel radyolojide bizim yaptığımız görüntüleme teknolojimizi kullanarak, yani bir radyoloji uzmanı olarak görüntülemelerden faydalanarak cilt üzerinden yaptığımız her türlü girişim. Dolayısıyla bir kesi yok, bir ameliyat izi vesaire olmadan ve genelde de lokal anesteziyle tamamladığımız tanı ve tedavileri bahsediyoruz.
Hı hı.
Tanıdan da aslında kastımız biyopsi işlemleri, yani çoğunlukla yaptığımız tanısal işlemler biyopsi alıp oradan onun patolojik tanısını alıp ona göre belki tedavisini düzenlemek gibi düşünebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Aslında konular benzeşiyor değil mi?
Evet. <laughs> Girişimsel radyolojide hangi alanlara tedavi uyguluyoruz diye ben de
Hı hı.
Yani şimdi bizim o kadar geniş ki baştan ayağa kadar her türlü bölgede tedavi alanımız var girişimsel radyolojide. Bunları aslında bizim kendi branşlarımız içerisinde vasküler ve non-vasküler diye damarsal ve damar dışı girişimler olarak düşünebiliriz. Ama bizim özellikle benim çalıştığım alanlar ameliyatsız varis, ameliyatsız guatr tedavileri, miyom embolizasyonu ki kadınlarda çok sık görüyoruz, onlarda rastladığımız şeyler. Yine benzer şekilde erkeklerde varikosel en çok işte kısırlığa sebep olacak gibi onun ameliyatsız tedavileri. Ama şu anda daha da revaçta olan, gün geçtikçe değer kazanan ameliyatsız kanser girişimleri mevcut.
Hı hı. Ameliyatsız varis tedavisi ne demek, nasıl bir işlemdir?
Yani şöyle, yıllarca siz de işin içerisindesiniz, büyük kısmı ameliyatla tedavi ediliyordu. Neydi? Problem olan damar ameliyatla çıkarılıp ortadan kaybediliyordu. Ama bizim sonrasında başlayan tedavi metotlarımızda önce lazer devreye girdi. Artık damar içerisinden lazer gönderip bu damarı orada yerinde yok etmeye yönelik işlemler başladı. Ama özellikle 2016 sonrasında FDA onayıyla piyasaya sürülen yeni bir yapıştırma yöntemimiz var ki bu da ameliyatsız varis tedavisini bir tık daha yükseltti diye söyleyebilirim. Burada da yapıştırarak damarın zaman sürecinde yok olmasını sağlıyoruz ve hastayı küre kavuşturuyoruz.
Sağlayabiliyoruz.
hep bana sorulan bir soruydu. İlk kez ben <laughs> soracağım.
<laughs> Ne güzel.
Aynen, yaz döneminde varis tedavisi yapılır mı diye sormak istiyorum.
Evet, böyle bir algı var tabii, yıllarca oturmuş. Şimdi aslında varisleri burada ikiye ayırmakta fayda var. Kılcal varisler ve kalın varisler olarak.
Özellikle kalın varis tedavisi, yani bildiğiniz işte solucanvari çıkıntı yapmış bacaktan kötü görünüme sebep olan damarlarda her mevsim tedavi yapabiliyoruz. Artık özellikle biraz önce bahsettiğim yapıştırma tedavisi de devreye girdikten sonra aynı gün hastaya işlem yapıp havuza, denize de gönderebiliyoruz artık. O kadar rahat bir tedavi. Ama kılcal varislerde özellikle işlem sonrası bir iyileşme süreci ve lekelenme problemi olabileceği için güneşten korunmak gerekiyor. Bunu da yazın çok sağlayamadığımız için o yüzden kılcal varis yani estetik varis problemlerini biz genelde yaz sonuna erteliyoruz.
Daha güneşsiz havalara diyebiliriz aslında yani.
Yaza kadar tamamlıyoruz. Evet.
Peki varis tekrarlar mı?
Bu da çok sorulan bir soru. Yine yapılan işlemi, tekniği doğru kullanırsanız, iyi bir şekilde tedavi ederseniz, aslında öncesinde iyi bir haritalama yapıp varisleri doğru ortaya koyup doğru damarlara doğru işlemleri yaparsanız tekrarlama riski neredeyse %1-2, yani %98 oranda neredeyse başarıyla tedavi ediyoruz. Ki benim kendi istatistiğimdeki 15 yıldır varis tedavisi yapıyorum. Bu da benzer şekilde gitmekte.
Hı hı.
Evet. Guatr ve tiroid nodüllerinde uyguladığımız ameliyatsız tedaviler neler?
Bu da çok sık gördüğümüz, aslında biraz da endemik bir bölgeyiz guatr problemlerinde. Hashimoto gibi otoimmün hastalıkları bir tarafa koyarsak en çok gördüğümüz guatr sebebi nodül oluşumları. Bu tek nodül olabilir, çoklu nodül olabilir, çok fazla büyüyebilir. İki tip tedavi var aslında bunda da: ablasyon ve embolizasyon yöntemleri. Ablasyon dediğimiz tek nodüle müdahale edeceksek onu girip yakarak veya dondurarak tedavi etmekten bahsediyoruz. İkinci tip tedavimizde embolizasyon tedavisi. Çok aşırı büyümüş tiroid bezlerini küçültmek için biz bu tiroid damarlarına damar içerisinden ulaşarak küçük mikropartiküller veriyoruz. Embolizasyonla bu tiroid bezinin küçülüp normal boyutuna gelmesini sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Peki rahim urları kadınlarda çok görülüyor. Bunlarda ameliyatsız tedavi nasıl uyguluyorsunuz?
Burada da benzer şekilde aslında kadınların birçoğunda problem oluşturabilecek, hatta sosyal yaşantısını etkileyebilecek kadar önemli bir problem aslında miyom problemi. Bunu özellikle genç erişkin dönemde olan hastalarda hamile kalmayı da düşündükleri için histerektomi dediğimiz rahimin alınması gibi bir şansımız yok. O yüzden rahmi korumak zorundayız. Tek miyom var ve ameliyatla çıkarılabilir pozisyondaysa evet, ameliyatı öneriyoruz. Ama çoklu miyomları var ve hasta henüz gebe kalmamış ve çocuk beklentisi varsa o zaman biz yine rahim damarlarına kasık damarından ulaşarak bunları küçük mikropartiküllerle damarları kapatarak miyomların beslenmesini önlüyoruz. Dolayısıyla miyomlar rahim içerisinde ölüyorlar ve zaman zarfında küçülerek rahmin daha doğum için elverişli pozisyona gelmesini sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bununla birlikte en çok sosyal açıdan hastaları rahatsız eden kanamanın artması ve kansızlık gibi problemler de bununla birlikte hızlı bir şekilde düzeliyor.
Peki dondurarak tedavi, kriyoablasyon nedir?
Kriyoablasyon aslında yani 5-6 senedir aktif olarak var ama da biraz daha öncesi de olabilir ama özellikle son birkaç yıldır çok gündemde olan ve ileride de çok daha fazlasıyla duyacağımız bir tedavi. Bizim tümörel lezyonları, bu işte guatrda bir nodül de olabilir, memede bir kitle de olabilir, karın içerisinde akciğerde bir kanser dokusu da olabilir. Direkt cilt üzerinden girerek bir iğne yardımıyla bunu belli ölçülerde dondurmaya dayalı bir tedavi yöntemi. Dondurmakta kastımız şu, bunlarda da argon veya işte benzeri dondurucu gazlar kullanarak yapıyoruz. -140 derece ile -200 derece arasında bir soğuklukta tümör dokusunu ya da oradaki öldürmek istediğimiz dokuyu harabiyetini sağlayabiliyoruz. Konforlu bir tedavi, işlem nispeten diğer ameliyatlı yöntemlere ya da diğer bizim uyguladığımız ısı işlem dediğimiz lazerli, mikrodalgalı, radyofrekanslı işlemlere göre daha güvenli bir metot. O yüzden zaman zarfında çok daha potansiyel bir tedavi yöntemi olarak duyacağız.
Hı hı. Peki programın başında artık kanser hastalıklarında da bazı böyle ameliyatsız işlemlerden bahsettiniz. Neler var bunların içinde? Özellikle meme kanserine yönelik olanları var mı?
Şimdi şöyle, erken dönemde saptanan kanserlerde tedavi alternatiflerimiz çok fazla. Ama bazen geç kalınabiliyor. Yani metastazlar, özellikle uzak metastaz dediğimiz kemik ve diğer organ metastazlarında hastanın kemoterapiyle öncelikle primer lezyonu küçültülmeye çalışılıyor. Ama bazen bu konuda da yetersiz kalınabiliyor. Kemoterapiye yanıtsız kanserler de olabiliyor. Öyle bir durumda da bizim yine kriyoablasyon veya etkili bir immünoterapi veya kemoterapi ilacı varsa onu intraarteriyel olarak o lezyona ulaşıp direkt kemoterapiyi hedefe yönelik uygulayabiliyoruz. Bunun ne avantajı oluyor? Birincisi tümörün yerinde küçülmesini ve hızlı bir şekilde küçülmesini sağlıyoruz. Ama verdiğimiz kemoterapi ilacı çok düşük dozda kaldığı için sistemik yan etkileri, saç dökülmesi de dahil olmak üzere daha az görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden tümörü cerrahiye hazırlamak veya artık cerrahi şansı olmayan kanser hastalarında bizim yapabileceğimiz ek tedaviler olabiliyor.
Hı hı.
Girişimsel radyolojide bunların da başında kriyoablasyon geliyor.
Hı hı.
Peki önceki programlarda da üzerine konuştuğumuz ultrason bizim de sahilimiz, her şeyde kullanıyoruz.
Evet.
Peki medikal estetikte neden bu kadar önemli?
Daha önce birkaç programımızda da bahsetmiştik. Aslında her şeyin başı güvenli girişim. Dolayısıyla görerek girişim yapmaktan daha güvenlisi yok açıkçası. Ultrasonda da bizim isteğimiz estetikte de bunu kullanırken güvenli girişimi sağlamak. Bunu da yaparken öncelikle değerlendirdiğimiz işte ciltte başka bir dolgu maddesi var mı? Daha önce uygulanmış ama ne olduğu bilinmeyen dolgular vesaire varsa bunları öncesinde görüp ona göre işlem yapmak ya da yapmamak. Yani bazı dolguları üst üste
Hı hı.
Doğru karar vermek.
koyarsanız iyice Agreve olup hastayı daha kötü duruma getirebilir.
Tabii
O yüzden bizim amacımız güvenli girişim. Tabii güvenli girişimden de en çok korktuğumuz komplikasyon bir damar tıkanması veya damarla zedelenmesine sebep olmak. Ona mahal vermemek için öncesinde bir yüz anatomisini çıkarıyoruz. Yüz haritasını Doppler'le, ultrasonla oluşturduktan sonra işlemleri daha güvenli yapabiliyoruz.
Evet.
Ama yine medikal estetikte en çok kullandığımız alanlardan biri de tabii ki ola ki bir komplikasyon meydana geldiyse orada yine müdahaleyi doğru ve düzgün bir şekilde yapmak.
Müdahale edebilmek. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Yine keyifli bir sohbet oldu.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.